Zirve adamı zirvelerde. Şimdi başkan size bak zincir halkalarının işaretlerini gösteriyor. Parti iki değil mi başkan?
Part iki geliyor arkadaşlar. Biri aldık, gördünüz. Bir videomuzda görebilirsiniz. Part iki geliyor. Şu anda değerli aldığımız duvar.
Şu duvara burada değerli aldık.
Bu duvara söküp bakacağım. Burada değerli veriyor.
Burayı kapatmış. Değil mi başkan?
Yani.
Bak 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 bak. Oo, şuraya bak. Aha. Şuraya bakalım mı şimdi?
Ee,
Duvar örmüş değil mi burayı?
duvar duvar başkan bak. Toprağa bak toprağa.
Ya al al al, orada da kaya var bak duvar. Yavrum yavrum he. Zincir baş, başkan iki halka vardı bak, birini aldık şimdi ikincisi de çıkıyor define değil mi?
Yani.
Oo, şuraya bak şuraya. Oo, ne yaptın sen ya? He? Şuraya.
Baksana başkan şunlara.
Düz düz sokmuş değil mi?
Yani.
İşlem yapmış işlem başkan.
Bak.
Şu ön tarafı da sök başkan şurayı. Ha orada bak kaya var bir tane, onu da sök. Orayı bir açalım. Duvar hani adam o arayı kapatmış değil mi zulayı?
Yani. Bir de hep kırmızı taş ya.
Lan başka.
Bak ne.
Ee, burayı iki arayı kapatmış, içeri sokmuş. Bak halkaların akıntıları nerede?
Evet. Ee, bak bak şuraya bak şuraya.
Bir, iki. Görüyor musun? He?
Bak.
İçeri sokmuş işte. De şöyle.
Bak bak akıntıya bak. Bak bak.
Bu araya sokmuş araya.
Ya.
Aç orayı. Bakın arkadaşlar bak. Buraya orada bir şey çıktı başkan. Buna böyle beyaz çıktı.
Bak görüyor musun?
Bunun içeride al al onları al. Ee,
Oo. Başkan.
al onları bir dedektör tutacağım orayı.
Kökler sarmış.
Oo arkadaşlar.
Başkan bura.
Hı?
Nasıl ya?
Al çek onu orada bak bir tane daha taş var başkan. Altta altta.
Şurada mı?
Ee onu öyle.
Oo.
Oo işaretin akıntı yönü nerede arkadaşlar? Aktığı yer zula çıktı ha. Dolgu duvar vardı burada. Bak. Dolgu dolgu. Oo.
İşçiliğin babası parti iki <laughs> geldi patladı vallahi, Zula patladı dur.
Bak bak. Şuna bak ya. Şuna bak başkan ya.
He. Parti iki Zula patladı.
Küçük kazmayı versene bize. Dur ya şuraya büyüğünü alayım. Şurada bağlayayım ya. Az çekelim başkan, müsaade et.
Şurayı da al ya.
Şura var ya.
Abi orayı da al ki tam böyle bir her şeyi net alalım değil mi görüntüyü? Ha, vallahi güzel oldu ha.
Hadi. Her taraf kaya ya. Bu yapmış abi.
Dur la.
Bu bölümü.
Şeye vurdum. Dikkat et çalışırken.
Oo.
Oo, burası tüm dolgu çıkmış. Şu otları da alın bak başka. Şu. Hah. Oradan onlar söksen.
Al onları.
O kaya göçmesin. He?
Al taşı.
Göçmez ya.
Şunu al.
Bir saniye.
Altı. Bunun altı doldurulmuş ya. Zula.
Şunu da al. Şunu da.
Bana karşı yapmayın.
Bana verir misin? Bana verir misin?
Ha, o yanına ver.
Yapamıyorsan o tarafa vereceğim.
Heh. Oo başkan.
Bak dolgular çıktı.
Bak bak.
Oo.
Bak.
Tüm kanal verilmiş. İşte aşağı doğru git diyor sana.
Küçük kazma.
Hemen yanına.
Şu pörsükleri de yolun. Ha onlar da yolun pörsükleri. Bir dedektör tutalım şurayı bir temizleyelim de ya. Ne diyorsunuz?
Olur.
Aynen bir düzle başkanım da tutalım. Ben hemen kurumunu yapayım.
Ya.
Abi burası dolgu ya. Bak arkadaşlar görüyor musunuz? Bak. Bakın. Bak. Bak. Adam burayı işlem yapmış ya. He, ne diyorsunuz?
Yani. Yani şuna bak ya.
Orada bir kaya var, onu da sök başka. O, onu da sök. Bak onu da sök ki. Hmm. Şurada bak bir delik var, onu da yapsana. Şu yanı. O deliği de aç bakalım, orayı bir görelim orada. Bak orada da bir kaya var. Bak altı tüm dolgu buranın.
Oo. Aşağıda kanal çıktı mı? Yok. Kanal. Ama Alkan'ın bak şimdi e, başkan bak. Alkan'ın baktığı yer neresi? Bakın.
Şöyle.
Bakın arkadaşlar şöyle bir işareti göstereyim. Şöyle bak. Bak. İşaret orada değil mi? Birincisi, ikincisi nereye veriyor? Burayı veriyor. Sen burayı bir tut bak. Hazır mı? Bir şurayı güzel bir ara bakalım. Nerede tam? Hani? Tam orada mı?
Şu an burada.
Tamam. Bak orada.
Bak bak bak. Daha ooo.
Burada büyük bir...
Büyük. Bak. Tam burada. Halkaların indiği yerde.
Burada var mı? Orada da var.
Burada da var. Bak.
Orada da var. Şuraya, oraya git.
Asıl. Burada daha çok oluyor.
Esas yer orada ama. Bak kaç damper yapıyor. Bak orada. Görüyor musun?
Değil mi?
Çek. Bak orada. Bir de şuradaki ne? Orada da var bir metal gibi. Burayı bir piyonterle arasana bir.
Buraya bir bakalım piyonter.
Piyonterle bir ara. Oradaki büyük ama. İçerideki değil mi? Sen ara orayı bir.
İçerideki büyük.
Kürekli bak bak. Ara orayı bir. Yoksa büyük bir içeride cisim vardı, oradan alttan alıyor olabilir.
Büyükten olabilir. Çünkü burada açık.
Açık mı? O tarafa git bakalım, alıyor mu? Aa, orada bak, o yüzden büyük cisim varmış, oradan alıyor daha dedektör.
Evet, büyük cisim.
Şurayı bir aç bakalım.
Bakalım buraya ya.
Güzelce bir aç bakalım. Yavaş yavaş bir bakalım. Bakalım ne var orada. Göründe de bir şey yok ha. He?
Şöyle görünmüyor. Şu anda gözü...
Aha aha.
Bak bak bak. Dur.
Çok da uzaktamış ya. Bu ne öyle?
Ya demek ki iki.
Oo. Bunlar bir yolu.
Başka.
Nasıl tam da akıntının önüne yapmış ha.
Aa. Bak başka.
Zincir. Yavruya bak da ne çıkardı. O değil mi dolu olan? Tut bakalım, mamuş mu?
Bu. Bu bu.
Merak ettim. Bu yanlara gel be, ama altta var mı? Ama oradan ondan mı alıyor?
Buradan alıyor ya.
Ha, ondan alıyordu. Tamam tamam. <laughs> Yavrum benim, şuna bak.
Şuna bak ya.
Burada.
Burada.
Anlatmaya gerek yok.
Vallahi dilim tutuldu şunu. Çıkışa bak. Akı, şeyler nerede halkalar?
Şuna bak ya. Halkalar burada bak.
Halka bir, iki akıntı.
Böyle iki. Buradayım diyor.
Ben buradayım dedi. Zula nasıldı? Duvar vardı başkan burayı söktüğünde değil mi?
Evet, evet duvar vardı.
Al şunu bakalım başkan.
Başkan duvarı söktü.
Oo.
Oo, yerine bak.
Oo. Getir bakalım burada hemen burada yap burada.
Şöyle hemen.
Göre ne var? Oo.
Aba. Oo.
Oo. Bakayım içini bir göster bana şöyle.
Görüyor musun?
İçinde sarılar gözüküyor.
Oo.
Dök dök orayı. Biraz.
Aa.
Aa.
Aa, bak bu farklı bak.
Bu nasıl bir şey dur.
Bu farklı bak.
Hı?
Başkanım şunlara bak ya.
Bak bu farklı çıktı bak.
Vallahi farklı. Tüm sarı bu.
He.
Tüm sarı. Şu var bir değişik.
Gold bunlar hep dökme ama. Şuraya bakın. Şu ne başka? Şunu getirsene. Şunu.
Şu.
Yakın yakın. Bu bir çeşit bir şey ya değil mi? He?
Yani.
Neyse.
Ya. Bak ondan şu aynı.
Aynı mı seri?
İkisi aynı seri.
Aynısı, o ikisi aynı bak.
Şuraya bakın.
Şunlar gold. Bak.
Oo.
Bak.
Arkadaşlar. Söze gerek var mı? He?
Yani.
Şurada Osmanlı mı var başka?
Bir tane Osmanlı.
Şu gümüş gümüş. Getir bana onu.
Şu Osmanlı bak.
Getir bak. Osmanlı bu.
Bu Osmanlı bak.
Ama şu goldlar nasıl böyle ağzı kapalıydı ama zor kırdık.
Tam alışveriş parası biliyor musun?
Bir daha tut bana orayı dedektör. Az önceki gibi alıyorsa bence bu müjde çünkü az çıktı. He?
Az, az yani. Bu şey işarete göre az.
Az da altta veriyorsa. Devam o zaman maça. Aha.
Başkanım şurada bir şey var ama.
Var abi altta var diyorum size ya. O yanı tut. Gel orayı.
Ora bitti.
Nerede tam? Ne? Hani? Bizim dedektörle mi oynuyor abi?
Yok ya. Alta gidiyor başkan bu.
Orada. Altta abi. Az alıyor ama değil mi?
Yavaş. Çok az.
Derin de ama daha bu.
Bak bak bak.
Bakayım gel bana metaline bakayım. Çok ama derinde. Çek bir daha getir orayı. Abi.
Derinde.
Derinde çok az damper. O zaman burayı devam.
Part üç gelsin başkan.
Parti üç mü?
Parti üç.
Part üç gelsin başkan.
Arkadaşlar merak ettik ama alan taramayla bir daha bakalım değil mi?
Alan taramaya bakacağım oraya. Ondan sonra bakalım başkan.
Bak parti üç gelecek. Takipte kalın.